Saime Hanım, size bir şey soracağım.
Buyurun Murat Bey.
Geçen gün bilgisayarımdan internete girdiğinizde yanlışlıkla bir şeyleri silmiş olabilir misiniz acaba?
Yo, sanmıyorum. Ben sadece internete girip çıkmıştım.
Peki Saime Hanım. Bilgisayarımda bazı şeyler silinmiş de sorayım dedim. Kusura bakmayın.
Estağfurullah Murat Bey.
Neyse. Ben okula geç kaldım. Hoşça kalın.
Dedim başka birini bulursun. Dedim başka bir... Nesrin Hanım?
Hasret, ne yapıyorsun?
Yazıyorum.
Onu demiyorum. O başındaki ne?
E güneş var ya, ben de şapka yaptım kendime.
Çıkar şu başındakini, etraftan bir gören olacak. Al tak şunu. İyi günler.
Size de iyi günler. Maksat güneşi kesmek değil mi? O da kesiyor, bu da. Ben bıraktım peşini. Sana uğurlar olsun.
Ne yapıyorsun?
Şarkı sözü yazıyorum.
Şarkı mı?
Ha?
Hikayeyi yazacaktın hani?
E sen dedin ya bana belki şarkı sözü yazarsın diye.
Belki dedim. İleride yazarsın dedim. Epey ileride bir zamanı belirtmek için söylemiştim. 2-3 saat sonra değil.
Al bak oku. Belki fikrin değişir.
Hızır gelse vazgeçmem. Bittin sen benim için. Deme bana aşk olsun. Aç koynunu kuş konsun.
Yani piyasa şarkılarından aşağı kalır yanı yok aslında.
Anlaşıldı. Hikaye yazacağız.
Hoşça kal Hasret.
Hoşça kal.
Kolay gelsin.
Beğenmedi aspam.